Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar size bilek, ahşap pleksiden makaron çanta yapımını anlatacağım. Çanta malzememiz için arkadaşlar gerekli olanları sayacağım. Bir adet penye ip, iki adet renkli pleksi, siz normal renksiz olanlardan da kullanabilirsiniz. Bir adet fermuar, bir metre on santim civarında ve zincir, bir çift halka, bir kanca. Kancaya papağan deniliyor ama <laughs> ben kanca diyorum. Ve tabanımın deliklerine uygun tığ numarası, ben altı ve yedi numara bulunduruyorum. Ee, hangisi uygun olacak şekilde uyarsa onunla başlayacağım. Malzememizi saydıktan sonra arkadaşlar çantamızın yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben çantanın parçasını ördüm. Kolaylık olması açısından size göstereyim şu şekilde. Toplamda üç sıra ördüm. Son sıramda şu kadar bir boşluk bıra- örmeden bıraktım. İpimi gizledim. Bu benim fermuar için dikeceğim bölüm olacağı için rahat dikmem açısından şöyle bir boşluk bırakıyorum. Toplamda zaten üç sıra ördüm. İkinci parçamı da sizinle beraber öreceğim. Arkadaşlar pleksimi şu şekilde tutuyorum. Ben toplamda fermuar için on dört taban deliği boşluk bıraktım. Zaten iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört tam karşılıklı denk gelecek şekilde ayarlamasını yapıyorum. Bu sizin arkadaşlar fermuar biraz daha geniş tutmak isterseniz eğer on altı taban deliği boşluk bırakabilirsiniz veya on iki bırakabilirsiniz. Hangisini nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben hemen şu sol taraftan ilmeğimden başlıyorum. İpimi, tığımı geçirdim. İlk ilmeğimi yaptım. Bütün ilmekleri arkadaşlar bir tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Ben hiçbir arkadaşlar artırma eksiltme yapmıyoruz. Ee, normalde şöyle söyleyeyim. İpim eğer ince olmuş olsaydı beş altı tekte bir çift yapabilirdim ama ipim şu an tabanımla yani uygun. O yüzden normal kalınlıkta olduğu için her taban deliğine bir tane sık iğne yaparak bu sıramı. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle hemen çıkardım. İpimi aldım. Şimdi arkadaşlar tığımı ipimden çıkardım. Şu iki arkadaşlar, şuradaki iki çizginin altından hemen arka taraftan şu öndeki ipimi arkaya alıyorum. Şu şekilde.
Bir zincir çekiyorum. Tekrar çevirdim. Tığımı çıkardım ipimden. Hemen arkadaşlar şu V olan kısma tığımı batırıp ilmeğimi arkadaşlar öne alıyorum. Ve ilk başak modelimi yaptım. Bu kadar arkadaşlar. Birleşmemi de yaptım. Bu sıramı da hiçbir artırma eksiltme yapmadan devam ediyorum sıra sonuna kadar. Ben sıra sonuna kadar örüp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, iki, ikinci ve son sıramın son ilmeğime geldim. Hemen batırıyorum. Çektim, çıkardım. Tekrar tığımı çıkardım ipimden. Şu iki çizgiden arkadaşlar şunun altından ipime geçirip ipimi arkaya aldım. Ve tekrar bir zincir çektim. Tekrar çevirdim. Tekrar tığımı hemen altındaki başak modelinin içerisinden batırıp ilk başak modelimi yapıyorum. Arkadaşlar bu benim son sıram. Bu sıramı öreceğim. Ama sıra sonuna kadar gelmeyeceğim. E, fermuar boşluğu yapacağım için. Ben bu sıramı örüyorum. Fermuar boşluğuna gelene kadar tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben e, bu sıramı da yarım bırakacağımı söylemiştim ama şöyle bir şey var. Fermuar kısmım genişliği e, biraz az olduğu için çok boşluk kalıyor. O yüzden çantamın sadece bu tarafını komple üç sıra hepsini öreceğim. Yani fermuar için boşluk bırakmayacağım. Tek taraflı boşluğu kullanacağım fermuar dikmek için. Ben çünkü öyle uygun gördüm. Normalde diğer çantalarımda bu şekilde yapmıyorum fermuar kısmı geniş olduğu için. Ama bunda fermuar kısmı biraz dar olduğu için bu sıramı komple öreceğim. Tek tarafın boşluğu bana yeterli olacak diye düşünüyorum. Bu sıramı da bitiriyorum ben. Tekrar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son sıramın sonuna geldim. Pardon. Şöyle son sıramı ördüm. İpimi çıkarıyorum içinden. Hemen arkadaşlar şuradan birleştiriyorum. Son sıram olduğu için zaten şey yapmama gerek yok. Buradan aldım. Hemen şuradan arkadaşlar. Siyah olduğu için biraz görünmüyor, kusura bakmayın. İpe doğru, öne doğru ipimi tekrar çektim.
Ve hemen altından tekrar arkaya doğru aldım. Yani şöyle arkadaşlar gizli birleştirme yapmış gibi oldum. Şöyle yakından göstereyim. Siyah ip olduğu için çok belli olmuyor, kusura bakmayın. Ben bu sıram, bu taban, bu parçamı da bitirdim. Şimdi fermuar kısmı için geliyorum. Ee, iğne iplik hazırlayacağım. Beraber dikelim fermuarımızı. Evet arkadaşlar, ben ikinci parçamı da örmüştüm zaten. Uzunca bir ip kesmiştim. Bunu en son birleştirme yaparken kullanacağım. Normal elimde olan iplerden siyah bir bebe yünü hazırladım. İğnem bu biraz daha büyük, rahatça dikmem için. Fermuarımı da şu parçamın boşluğuna uygun olacak şekilde ayarlayıp kestim. Şu an arkadaşlar dikim işlemine geçeceğiz. Ben hemen arkadaşlar bu şekilde başlıyorum. Şöyle tutayım önce size. Şöyle fermuarın biraz iç kısmı alıyorum. Şu şekilde. Benim başlangıç yerim. Pardon. Pardon. Önce şuradan açalım. Biraz zor oluyor. Hem video çekip hem dikmek. Hemen şöyle şuradan herhangi bir yerden batırıyorum. Şöyle arkadaşlar. Normal böyle paça bir şey söküğü diker gibi dikiyorum. Zaten ipimiz siyah. İpim, ben ipim de siyah. Normal ipim de siyah. Şu aralardan başak modelin içlerinden geçirerek dikiyoruz. Ben karşılıklı olacak şekilde arkadaşlar iki tarafın fermuarını dikip sonra kenar birleştirmesi için tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, ben fermuarımı diktim şu şekilde. Şimdi kenar birleştirmesini yapacağız. Şöyle arkadaşlar, şu iki taraflı ilmeklerimi tığımı geçirdim. Şu uzun bıraktığım ipimi karşıma karşıya aldım. Çeviriyorum. Tekrar şu iki, iki tane karşı gelen ilmeğimin altından ilmeğimi tığımla çekiyorum. Bu arkadaşlar bir makaron görüntüsü oluşturuyor zaten bu birleştirme. Tekrar karşıya alıyorum. Şu şekilde. Ve tekrar karşılıklı iki ilmeğin altından şuradan çekiyorum. Şöyle bir görüntü arkadaşlar oluşuyor makaron. Zaten birleştirmemiz belli olmuyor arkadaşlar. Ben sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Artık son bitiş işlemine geldik arkadaşlar. Halkalarını ve zincirini takacağım. Son olarak da püskülünü yapacağım. Ben birleştirmeyi bitirip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben birleşmemi yaptım. Şöyle bir ekstra bir şey de yaptım. Zincirimin içerisinden penye ipimi geçirdim sırayla. Uçlarını birleştirdim sökülmemesi için. Halkamı takıp şu kenar kısımlarının birleşmesini yaptım. Şimdi arkadaşlar sizinle çantamızın aparat olarak kullandığımız püskül yapımını anlatacağım. Şöyle, şöyle arkadaşlar, istediğimiz uzunlukta ben biraz fazla keseceğim çünkü çok tok dursun istiyorum püskülüm. İnce kalsın istemiyorum. Ben şu püsküllerimin bağcıklarını kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben istediğim uzunluk ve adette iplerimi kestim. Şu kancamın şu aşağıdaki şu alttaki kısmından şunun içinden hepsini geçirdim. Bir tane uzun ipimi aldım. Şöyle arkadaşlar püskülümü sabitleyeceğim. Şu şekilde. Bir kere daha çevirmem yeterli olacak. Şöyle sıkıca düğüm atıyorum. İkinci düğümümü de attım. Püskülüm tamam arkadaşlar. Bu ipimi şimdi hemen şuradan tığ yardımı ile alıp iç kısmına gizliyorum diğerinde. Çünkü düğümün görünmesini istemiyorum. Şöyle bir gizleme işlemi yaptık arkadaşlar. Şimdi makasımla şu artan iplerimi keseceğim. Şöyle arkadaşlar. Püskülüm de hazır. Hemen şuraya takıyorum. Evet arkadaşlar. Çantamız hazır. Bu videomda size arkadaşlar ahşap plexiden makaron çanta yapımını anlattım. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çantamızın bu şekilde hazır olarak sipariş vermek isterseniz Melike Örgüler Instagram hesabından sipariş verebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar malzemelerini kendim alıp örmek istiyorum derseniz de Penye İp Diyarı ve Penye İp Diyarı Melike Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Bütün malzemeler elimizde mevcuttur.
Ben çok keyif alarak arkadaşlar anlattım. İnşallah sizlere faydalı olabilmişimdir. Arkadaşlar kanalım yeni açtım sayılır. Abone, zil butonuna basarsanız bildirimleriniz açık olacaktır. Videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Onun dışında beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Hoşçakalın. Bir sonraki